Merhabalar, bugün Ege Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün akademik, akademik kariyer toplantıları kapsamında Kadın Çalışmaları Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Şerife Çağın'la birlikteyiz. Hocam öncelikle e, programınız disiplinler arası bir program. Bize programınızı tanıtabilir misiniz?
Evet, evet. Ee, ne kadar süren var hocam yaklaşık?
Yarım saatimiz var hocam.
Yarım saatte, peki. Ee, şimdi Kadın Çalışmaları Anabilim Dalı söylediğiniz gibi disiplinler arası bir çalışma, bir anabilim dalı. Farklı e, anabilim dallarından, farklı bölümlerden hocalarımız ders veriyor e, bu anabilim dalında. E, bu ana, anabilim dalında,
Oldu hocam, sesi gitti. Sen duyuyor musun?
Hayır.
Ha. İyi, hoş. E, söylesene hocam, ses kapandı.
Hocam sesiniz kapandı galiba. Sizi duyamıyoruz biz.
evet, tamam hocam, geliyor mu sesim?
Tamam. Evet.
Evet, belirttiğimiz gibi disiplinler arası bir anabilim dalıydı. Farklı alanlardan hocalarımız ders veriyor bu anabilim dalında. Burada daha çok yetiştirdiğimiz öğrencilerden neler bekliyoruz, neticede neler elde ediyoruz diye baktığımızda bu öğrencilerimizden kadın meselelerine duyarlı, toplumsal cinsiyet çalışmaları ile ilgili bilgi ve becerilerle donanmış, faaliyet gösterecekleri alanlarda toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklanan sorunlara çözüm üretebilecek e, ve bu anlamda politikalar geliştirip uygulamaya katkıda bulunabilecek e, araştırmacı yetiştirmeyi amaçlıyoruz. E, şimdi programda hangi dersler var? Programın havuzunda aslında pek çok ders var. Seçmeli derslerimiz oldukça fazla. <clears throat> Ben bunlardan sırasıyla bahsetmek istiyorum. Tabii bunların hepsinden bahsetmem mümkün değil. Çok ders var havuzda. Bunlar zaman zaman bazıları açılabiliyor, bazıları açılamayabiliyor. Hocaların programlarına göre yeni eklemeler yapılabiliyor. Değişebiliyor bu dersler ama temel derslerimiz var. Bunlardan birisi feminist kuramlar. Bu zorunlu dersimiz. Bütün öğrencilerimiz bu dersi alıyor. dokuz Eylül Üniversitesi'nden Amerikan Kültür ve Edebiyatı bölümünden Nisan Gökçen Oluk hocamız bu dersi veriyor. Bu hocamız aynı zamanda geçmiş dönemlerde ekofeminist eleştiri, ekofeminist kuram hakkında da dersler vermiş. Ama şu anda feminist kuramlar dersini veriyor. Zorunlu bir ders söylediğim gibi.
E, bu derste kadın hareketlerinin sahada ve akademide geçirdiği aşamalar ayrıntılı olarak ele alınıyor. E, feminist teorilerin temelleri üzerinde duruluyor. Edebi anlatılar feminist teori ışığında analiz ediliyor, tahlil çalışmaları yapılıyor. E, İkinci zorunlu dersimiz bir dönem veriliyor. Kadın çalışmalarında yöntem, araştırma teknikleri ve etik dersimiz. E, bu dersimizde öğrencilere kadın çalışmalarının temel kaynakları üzerinden bilimsel araştırma ve inceleme yöntemlerini kavratmak ve onlara akademik bir metin oluşturma becerisi kazandırmak amacımız bu. E, bu derste yine kadın çalışmalarının temel kaynakları tanıtılıyor. E, bu ders bir nevi öğrencileri tez hazırlamaya e, temel oluşturacak bir ders aynı zamanda. E, kadın çalışmalarında tez nasıl yazılır, ne gibi yöntemler kullanılır, e, ne, işte araştırma nasıl yapılır, bunlar bunlara temel oluşturacak bir ders. Bunların dışında seçmeli derslerimizden kadın ruh sağlığı dersimiz var. Hemşirelik Fakültesinden hocalarımız ders veriyor. Profesör Doktor Esra Engin hocamız bu dersi veriyor. Yine Hemşirelik Fakültesinden Profesör Doktor Aynur Uysal Toraman hocamız toplumsal cinsiyet ve kadın sağlığı dersini veriyor. Sonra coğrafya bölümünden dediğim gibi farklı bölümlerden, farklı fakültelerden derslerimiz var burada. Kadın ve mekan dersimizi Doçent Doktor İlkay Südaş hocamız veriyor coğrafya bölümünden. Burada toplumsal cinsiyet ilişkileri mekansal bir bakış açısıyla nasıl değerlendiriliyor? Daha çok coğrafya kadın ilişkisi üzerinde durulan bir ders. Bunun dışında folklor ve kadın çalışmaları dersimiz var. Türk Halk Bilimi Anabilim Dalı hocalarımızdan Doçent Doktor Pınar Fedakar hocamız bu dersi veriyor. Bu dersin amacı da folklor ve kadın araştırmaları ilişkisi kurmak ve kadınların folkloru aktarım ortamları ile kadın folkloruna ait yaratmaları tanıyarak kadının folklordaki işlevini değerlendirmek. Bir, hocam kapıyı kapatayım, sesler geliyor. Evet, biraz kesildi sanırım ses.
Evet.
Ee, yine bu dersimizde folklor ve kadın çalışmaları dersimizde folklor türlerinde kadının yaratıcı ve aktarıcı olarak konumu değerlendiriliyor. Ee, bunun dışında yeni medya ve dijital feminizm diye bir dersimiz var. Ee, Profesör Doktor Alev Parsa hocamız bu dersi veriyor. Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesinden. Ee, bu dersin içeriği yeni medyada toplumsal cins, cinsiyetin nasıl üretildiğini, yapılandığını ortaya koymak, kuramsal ve pratik yaklaşımları inceleyerek değerlendirmek ve farklı söylemler üzerine farkındalığı artırmak. Ee, yine bunun dışında e, İletişim Fakültesinden, e, Radyo ve Televizyon Sinema Bölümünden Profesör Doktor Lale Kabadayı hocamızın verdiği bir ders var. Türk ve Dünya Sinemasında Kadın başlığını taşıyor bu dersimiz. E, dersin içeriğinde sinemanın başlangıcından itibaren kamera önünde ve arkasında görev alan kadınlar üzerinde durularak film analizleri yapılıyor. Ee, yine İletişim Fakültesinden, gazetecilik bölümünden bir başka hocamız, e, Doçent Doktor Aslı Elgün hocamızın verdiği bir ders, Erkeklik Çalışmaları başlığını taşıyor. Ee, bu derste erkeklik çalışmalarındaki yaklaşımlar nelerdir, bunlar üzerinde duruluyor. Hegemonik erkeklik biçimleri e, üzerinde duruluyor yine. E, Son başka bir dersimiz yine coğrafya e, bölümünden e, Doçent Doktor Arife Karadağ hocamızın verdiği bir ders. Toplumsal cinsiyet ve göç, göç özellikle bugünlerde gündemde olan bir mesele. Tabii bunun bir de kadın ayağı var bildiğimiz gibi. E, bu dersin amacı da toplumsal cinsiyet ve göç araştırmaları ilişkisi üzerinde e, durmak, e, göç süreçlerini ve etkilerini kadın teması üzerinden değerlendirmek, e, toplumsal cinsiyet ve göç araştırmaları ilişkisi üzerinde duruluyor bu dersimizde de. Ee, yine Celal Bayar Üniversitesi'nden bu derste gördüğünüz gibi bu ana bilim dalında farklı üniversitelerden hocalar da e, ders veriyorlar. Zenginliği buradan kaynaklanıyor. Mahinur Akşehir hocamız e, doktor öğretim üyesi. E, karşılaştırmalı kadın edebiyatı dersini veriyor. İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden. E, burada da kadın edebiyatı
Hocam sesiniz gitti yine.
Bir şeye değiyorum herhalde. Evet. Mahinur hocamızın e, karşılaştırmalı kadın edebiyatı dersinden bahsediyordum. E, burada kadın edebiyatı tartışmaları yapılıyor karşılaştırmalı bir şekilde. Türk ve Batılı kadın yazarların şiir, kısa öykü ve romanlarının karşılaştırmalı incelemeleri e, yapılıyor. E, bunun dışında e, Eğitim Fakültesinden ders veren bir hocamız var. Sevinç Çırak Karadağ, doktor öğretim üyesi. Toplumsal cinsiyet ve iş yaşamında kadın e, dersinde e, iş yaşamı ile ilgili temel kavramlar, tarihsel süreçte kadının iş yaşamına katılımı ve iş yaşamında kadınların karşılaştıkları temel sorunlar e, işleniyor. E, yine e, bir başka dersimiz toplumsal cinsiyet rolleri. E, Psikoloji bölümünden, Edebiyat Fakültesi Psikoloji bölümünden Doçent Doktor Gülgün Meşe hocamızın verdiği bir ders. E, yeni eklediğimiz dersler var e, bu sene. E, belki birinci dönem <clears throat> açılmayabilir ama <clears throat> ikinci dönem açacağız inşallah. E, Orta Çağ Anadolu'sunda kadın, e, sanat tarihinden e, Dilek Maktal e, Canko hocamızın e, oluşturduğu bir ders. E, burada da Orta Çağ sanat eserlerindeki kadın imgesi inceleniyor. Orta Çağ tarihine kadınların etkisi üzerinde duruluyor. Ee, yine e, Dilek Maktal Canko hocamızın yine hazırladığı bir ders, tarihsel süreçte sanat ve kadın, e, toplumsal cinsiyet ve sanat ilişkisi üzerinde durulacak bu derste de. Kültür taşıyıcısı ve aktarıcısı olarak kadınların sanattaki ifadeleri değerlendirilecek. E, ben bu kadar dersten bahsettim ama bunların dışında daha pek çok ders var. Zaman zaman yani işte hukuktan olabiliyor, iktisattan olabiliyor, sağlıktan olabiliyor, farklı anabilim dallarından. Bu biraz da hocalarımızın da taleplerine bağlı, bizim de taleplerimize bağlı. Dediğim gibi bunların hepsi açılmasa da büyük bir kısmı açılıyor seçmeli havuzunda hocaların programlarına göre. Ve bu derslerden öğrenciler e, kredilerini dolduracak şekilde ders seçiminde bulunuyorlar zorunlu derslerle birlikte. Evet, e, öğrencilerimizin soruları olacak herhalde.
Hocam çok öğrencimiz yok ama benim kafamda olan sorular var. Size izniniz olursa sorabilir miyim?
Buyurun. Buyurun.
Şimdi disiplinler arası bir program ama ben farklı bir disiplinden geldim. Neden kadın çalışmalarında yüksek lisans yapmalıyım?
Evet. E, yani şöyle bir avantajı var bu ana bilim dalından. E, şimdi e, Diyelim ki iktisattan geliyorsunuz, e, işte sağlıktan bir hocayla e, ya da Edebiyat Fakültesinden ya da İletişim Fakültesinden bir hocayla tez yapabiliyorsunuz. Farklı alanlardan dersler alabiliyorsunuz. Bu, bu e, hem yaptığınız teze bir zenginlik katıyor, farklı disiplinleri bir araya getirmiş oluyor. E, bu, bu anlamda bilmiyorum, kadın çalışmalarına farklı bir bakışla yaklaşmış oluyorsunuz. Farklı alanlardan beslenmiş oluyorsunuz. E, bu aslında pek çok e, anabilim dalında olmayan bir özellik, bir zenginlik olarak görüyorum bu bağlamda.
Bir soru daha hocam. Şimdi alan dışından gelecek öğrencilerimiz için bu sınavlarda hem yazılı hem mülakat sınavlarında nelere dikkat etmeleri gerekecek?
Evet. Evet, en çok sorulan sorulardan birisi bu. Ee, şimdi e, öğrenciler hep bunu merak ediyorlar, işte neye hazırlanmamız gerekiyor diye. Biz daha çok şunu bekliyoruz. Kadın çalışmalarına gelecek bir öğrenci bu konuda Türkiye'de ya da dünyada belli başlı kadın çalışmalarıyla ilgili literatür bilgisine sahip olması gerekiyor. Yani biz bu sınavlarda çok spesifik sorular sormuyoruz. Uzmanlık gerektiren işte sorular sormuyoruz. Mesela coğrafyadan bir hocamız jüri olabiliyor ya da iletişimden jüri olabiliyor ama alanlarıyla ilgili böyle e, çok sınırlı sorular gelmiyor. Daha çok herkesin okuyabileceği ve kadın meselesini ilgilendiren e, genel sorular geliyor ve biz de öğrencilerden daha çok e, bu tür e, bir bilgi birikimine sahip olmasını bekliyoruz. Hazırlık yapmalarını bekliyoruz. Yani kadın çalışmalarına duyarlılar mı? Bu konuda okumaları var mı? E, ya da bu konuyla ilgili hangi alanlarda çalışıyorlar? Çünkü gelen öğrencilerin bir kısmı e, sahada çalışan öğrenciler olabiliyor. Bizzat e, kadınla ilgili bir kurumda e, çalışıyor olabiliyor. E, evet. Yeterli oldu mu bilmiyorum. Buyurun.
Evet hocam, ben kendi adıma fikir sahibi oldum. Benim kafamdaki sorular bu kadar. Aytekin hocam, sizin var mı sormak istediğiniz bir şey?
Ben açayım sesimi. E, tabii bu kadın çalışmalar aslında hocam çok e, yani talep edilen bir program aslında. Yani uzun yıllardır Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün bünyesindeki programlar içerisinde kadın çalışmaları çok talep görüyor gerçekten. Bu anlamda hem tezli programınız var hem tezsiz programınız var sizin.
Evet.
E, tabii bunun bir de e, yani doktora programı olsa bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizin düşünceniz nedir? Disiplinler arası bir doktora programı e, olması örneğin.
Evet.
E, bu konuda mesela ne düşünüyorsunuz?
Ya, hocam kesinlikle tabii ki daha iyi olur doktora çalışmaları. Ee, Yani biz daha şeyde merkezimizde bir listesini yaptık, orada verdik yapılan tezlerin. Tabii doktora çalışmasında öğrenci devam etmiş de olabilir. Aynı, aynı konuya ya da farklı konulara devam ediyor olabilir. Daha kapsamlı çalışmalar yapılır. Tabii ki daha iyi olur böyle bir programın açılması.
E,
Kesinlikle katılıyorum.
bu tabii e, şimdi program aç, lisanslı programın açılması biraz daha kolaylaştı.
<clears throat>
Bu süreç içerisinde aslında biz Sosyal Bilimler Enstitüsü olarak e, sizi bu konuda desteklemek isteriz. Yani bu doktora programı konusunda. Çünkü gerçekten bu sorun biliyorsunuz çok e, günümüzde de çok e, güncel bir sorun. Gerçekten her gün e, izliyoruz bunu. Bu anlamda e, belki bunun da nedeni, e, yani bu talep görmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu, e, bu kapsamda. E, onun dışında tabii e, bir de mesela lisansüstü tez aşamasında örneğin hangi konular çerçevesinde daha ağırlıklı çalışıyorsunuz? Belki öğrencilerimiz onu da öğrenmek isteyebilir.
Bu öğrenciye gelen öğrencinin isteğine ve o hocanın çalışma alanına göre farklılık gösterebiliyor. Bazen saha çalışması olabiliyor, güncel bir mesele olabiliyor da bazen teorik meseleler ya da tarihi meseleler olabiliyor. Dediğim gibi o hocanın ve öğrencinin ilgisine kalmış, yani uygulama kısmı da olan bir anabilim dalı. Ama ben şunu gördüm bu anabilim dalında, farklı kesimlerden, farklı fakültelerden hocalar geliyor ve gerçekten kendi alanlarında kadın meselelerine çok duyarlı çalışmaları var, çok zengin çalışmaları var. Hani bu birikimlerden öğrenciler faydalanabiliyorlar. Başka bir yerde bulamadıkları bu, bu kadar e, zengin bir hoca kadrosunu anabilim, kadın çalışmaları anabilim dalında bulmaları mümkün. Evet.
E, şimdi tabii bir de e, şunu da belki bu anlamda değerlendirmek lazım. Bu öncelikli alanlar konusunda. E, biliyorsunuz bu YÖK'ün ve üniversitenin öncelikli alanları var. O çerçevede aslında kadın çalışmalarını da bu anlamda biraz e, bence destekleyip e, belki Sosyal Bilimler Enstitüsü olarak e, yani e, lisansüstü eğitim konusundaki süreci biraz daha zenginleştirmek belki bu anlamda iyi olabilir. E, bilmiyorum. Yani ben dediğim gibi uzun yıllardır e, yani belki Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde çok uzun değil ama ben hep e, kadın çalışmaları e, lisansüstü programlarının hep talep gördüğünü e, biliyorum bu anlamda. Ee, onun için e, yani e, çok aslında çok tanıtımına bile gerek yok. Çünkü gerçekten çok yoğun talep görüyor bu kapsamda. Ama bu e, tabii sizin sözleriniz de buna çok destek olacaktır. Biz zaten e, hemen bunu kendi internet sitemize koyacağız. E, çok yoğun başvurular da var. Bilmiyorum şu anda süreç nedir ama e, online olduğu için başvurular e, dolayısıyla mesela geçtiğimiz yıllara göre neredeyse üç kat artmış şu anda ki üçüncü gündeyiz daha bu anlamda. Umarım iyi olur diye düşünüyorum.
bilmiyorum, benim başka sorum yok. E, Aygül Hocam başka soru.
Mesela ben hocam bir şey ekleyeyim, bir şöyle son örnek vereyim.
Tabii hocam.
Ee, yani bu ana bilim dalına gösterilen ilgiyle ilgili. Ee, biz e, en son iki kitap projemiz oldu. Yeni başladı bu kitap projelerimiz. E, sempozyumlar yapıyoruz. E, ana bilim dalı olsun, işte merkezde, e, EKAM'da olsun. Sempozyumlar, paneller yazıyoruz kadın e, temalı. Bizim en son yaptığımız e, projelerden birisi e, babalar ve kızlar, anneler ve kızlar üzerineydi. E, farklı üniversitelerden e, yazı talep ettik. E, bir kitap, iki kitap hazırlayacağız ve buraya gelen özetlerden bile hani bunun ana bilim dalının ne kadar zengin olduğunu görüyoruz. İlahiyattan tutun, sosyolojiden, eğitimden, e, mimariden, çok farklı alanlardan e, özetler geldi. Hani bunu ben bir zenginlik olarak görüyorum. Ee, çok farklı şekillerde işte bir baba kız ya da anne kız meselesinin ele alacağı bir kitap. Ee, bunu şu anda bile hayal etmek benim için güzel, e, müthiş bir şey.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Ben seni.
Hocam, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için biz çok teşekkür ediyoruz enstitümüz adına. Ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa
Çok teşekkür ederiz hocam. Hoca, öğrencilerimize de sevgilerimizi gönderiyoruz. Ee, bekliyoruz. Sağ olun.
teşekkür ederiz hocam. İyi günler.
Hayırlı günler dilerim. Sağ olun.
Kolay gelsin hocam. Görüşmek üzere.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.